Sayın Gülerce, yirmi sekiz Şubat'ın yıl dönümünü idrak ettik.
yirmi ikinci yılı.
yirmi ikinci yılında yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi M G K'sından e, alıyoruz ama tabii o bir süreç, büyük bir süreç.
Evet.
Hatta doksan üçten gelen iki bin ikiye kadar süren bir süreç.
Evet.
Bin yıl sürecek demişlerdi yirmi sekiz Şubat'ın muktedirleri.
Evet.
E, başörtüsü ve dindar kesime yapılan muamele ve Sincan'da tankların yürümesi. Tabii maalesef bugünlerde işte C H P'li biri çıkıyor, diyor ki eğer yirmi sekiz Şubat'taki M G K kararları uygulansaydı on beş Temmuz'lar yaşanmazdı diyor. Ama oradaki hedefiniz sizin FETÖ değil, oradaki hedefiniz sizin bütün dindar kesimdi. Bunu unutuyorlar. Dindar kesimi fişlediler. Baskı altına tuttular. Ali Kalkancılar, Müslüm Gündüzleri gibi tiyatro oyunları ortaya sürdüler. yirmi iki yıl geçti Sayın Gülerce. Bin yıl sürecek diyorlardı. Sürdü mü? yirmi sekiz Şubat'tan şimdi şöyle bir geriye baktığınızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evvela şunu söylememiz lazım. yirmi iki yıl önce yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli Milli Güvenlik Kurulu'nda askerlerin dönemin Başbakanı rahmetli Erbakan'ı istifaya zorlamak için hukuk dışı, anayasa dışı bir baskı yapmaları. Bunun için de Milli Güvenlik Kurulu toplantısını kullanmaları.
Evet.
Ondan yirmi sekiz Şubat deniyor. Yani yirmi sekiz Şubat nereden geliyor? yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi günü yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısından.
Sayın Erbakan imzalamamıştı.
Evet, orada kararları dayattılar.
Sonrasında dayattılar kararı.
Anayasada böyle bir hakları yok ama hep Cumhuriyeti koruma ve kollama, irticaya karşı laikliği koruma görevinden dem vurdular. Bir, bugün biraz bunu geniş konuşalım yirmi sekiz Şubat.
Konuşalım.
Neden? yirmi iki sene önce doğan bir çocuk doksan yedide yirmi sekiz Şubat'ta bugün kaç yaşında? yirmi iki yaşında. Bir genç, delikanlı, bayan, kız, üniversite öğrencisi veya üniversiteyi bitirdi bu sene, bitiriyor. Ya bunlar yirmi sekiz Şubat'la ilgili hiçbir şey bilmiyorlar bakınız.
Tabii. Bak mesela şu görüntü.
Mesela bu sahneyi bilmiyorlar.
Sivas'taki evet başörtülü öğrencinin bakın konuşturulmaması ve kepazelik.
Birinci olan başından kepin çekip alınması. Şimdi yirmi sekiz Şubat'ı geriye dönüp anlatmamızın bir defa önemi şurada. O gün üç yaşında, beş yaşında olan fakat bugün neydi bu hadise diye öğrenmek isteyen insanlara meselenin aslını anlatmamız lazım. Bizim bir görevimiz bu. İki, o mağdur olan insanlar yirmi sekiz Şubat'ta yirmi yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında olan bilhassa kız öğrenciler.
Tabii. Bu yüzden okuyamayanlar evet çok fazlaydı.
Bugün üniversitelerde onlar öğretim üyesi, avukat, mühendis, doktor çıktılar.
Şeye gittiler, Avrupa'ya gittiler tahsillerini orada yurt dışında devam ettirdiler. Şimdi bir defa yirmi sekiz Şubat bir, milletin mütedeyyin kitlesine, inançlı kitlesine bir zulüm hareketidir. Darbedir. Fakat adına darbe demeden medya bütün darbelerde kullanılmıştır. Fakat burada medya en önde görev almıştır.
Çok açık bir şekilde tabii.
Çok açık bir şekilde.
Darbenin en büyük destekleyicisi medyaydı.
Bir, yirmi sekiz Şubat onlar dediler postmodern darbedir. İki, milletin değerlerine sahip çıkmaya çalışan mütedeyyin kitleye, bilhassa başörtülü kadınlara, kızlara bir zulüm hareketidir. Bu millet İslam'ı yaşamasın diye tezgahlanmış bir darbedir. İslam'ı yaşamasın. Bak, daha öncekilerde yirmi yedi Mayıs altmış darbesinde Menderes'in milleti İslam'a doğru gidişine, kapı aralamasına bir bozulma var. Ezanı Türkçeden aslına çevirmesi. Ve adamlar, tabirimi mazur görün, kudurdu vesayetçiler. Sen dediler, C H P geleneğinden geliyorsun rahmetli Menderes. Sen nasıl olur da ezanı aslına çevirirsin? Bu ülkede on sekiz sene bu ezan Türkçe okunmuş, Tanrı uludur denmiş. Sen Allahu Ekber dedirtiyorsun ha. Canıyla ödettiler.
Evet.
Kim kapı araladıysa, kim kapı araladıysa, rahmetli Özal'ı, rahmetli Erbakan'ı, şimdi aynısını Sayın Erdoğan'a yapmaya çalışıyorlar. Demek ki işleri bu millet inancını yaşamasın, bunu engelleyelim. Şimdi böyle bir proje, şey projesi olabilir mi? Silahlı kuvvetlerde iktidar hırsıyla yanıp tutuşan bir avuç cuntacının eseri olabilir mi? Olamaz. Bu tıpkı FETÖ gibi, FETÖ'nün arkasındaki güçler gibi Amerikan projesi olmak zorunda.
Evet.
Demek ki bir maddede ne? yirmi sekiz Şubat cuntacıların yaptığı değil, cuntacıların kullanıldığı bir Amerikan projesidir. Amerikan darbesidir. Şimdi ona geleceğim. Ondan önce şunu söyleyeyim. Şimdi başörtü zulmü gözüküyor değil mi? Eşi başörtülü subayları, astsubayları avlamaya çalıştılar. Ordudan attılar. Çocuğunun, benim şahitlerim var, şimdi bizi seyrediyorlar ikisi de eşiyle beraber. Oğlunun, kızının neyse nikahı, düğünü ordu evinde yapılacakken kapıdan döndürülmeye çalışıldı eşi.
Oo, çok var onlardan, evet.
Bak bir sürü var, örnek var değil mi?
O daha yeni yeni bitti.
Şimdi burada yirmi sekiz Şubat'ı yapan zalimlerin İnsan bile olmadıklarının ölçüleri var. Siz insan mısınız ya? Oğlunun mürüvvetini görmeye gelen kadıncağızı başı örtülü diye geri çeviriyorsunuz. Çok affedersin, sen Yunan askeri misin be?
Aynen öyle.
Bana bunu söyletiyorsun. Sen başörtüden niye rahatsız oldun ya? Sonunda generallerden biri itiraf etti. yirmi sekiz Şubat'ta yanlış yaptık başörtü konusunda. Zulmettiniz, bak yerlerde sürünüyor başörtülüler. Fakat burada bunların zalimliğine, insan olmadıklarına dair, insan bile olamayacaklarına dair bir örnek daha vereyim. Üzerinde pek durulmuyor. İmam Hatip mezunlarının üniversiteye girişlerini engelleme.
Katsayı.
Katsayı meselesi. Nedir katsayı meselesi Türker Bey bak. Üniversite hazırlık dershanesinde on yıl öğretmenlik, yöneticilik yaptım.
Evet.
Şimdi bunlar İslam yaşanmasın bu ülkede. Dolayısıyla doktor, mühendis, imam dışındaki mesleklerde İmam Hatipli olmasın diye katsayı problemini getirdiler. Ondan önce İmam Hatip Lisesi'ni bitiren düz, mes düz lise mezunları gibi çözdükleri sorular aynı katsayıyla çarpılıp çok soru çözmüşse fenden, matematikten mühendis oluyordu, doktor oluyordu, işletmeci oluyordu, iktisatçı oluyordu. Her yere giriyordu.
Evet.
Bunlar şöyle bir şeytanilik planladılar. Bu arada da diğer meslek lisesi mezunlarını da yaktılar. Endüstri meslek, kız meslek, ticaret lisesi.
Tabii tabii onlar da ya. Onları da.
Acımadılar. Siz milletin evladının düşmanısınız. yirmi sekiz Şubatçılardan hala hesap sorulmuyor ya. İçimdeki yangını dökeyim. Niye bunlardan hala hesap sorulmuyor ya? Yaptıkları zulümleri anlatıyoruz. Bu milletin evladı İmam Hatip'i bitirdi diye düşman olan adamdan niye hesap sorulmuyor ya? Hala sorulmuyor Türker Bey.
Sorun yok.
Adam geziyor hala. Medyadaki adam hala bize akıl veriyor. Ahlak dersi veriyor.
yirmi sekiz Şubat'ta başörtülülere öyle sözler söyleyen adam şu an baş tacı.
Evet. Ya, şimdi bu işte fizik öğretmeni olarak katsayı meselesini bak seyircilerime bize, seyircilerimize bir izah edelim.
Bir gazetede. Evet. Lütfen.
Çünkü çok büyük zulümdü. Şimdi eskiden bu katsayı şeytaniliğinden önce hangi liseden mezun olursan ol. Mesela bizim Yalova Meslek Lisesi'nden mezun doktor öğrencilerimiz var. İmam Hatip'ten mezun doktor öğrencilerimiz var. Diş hekimi öğrencilerimiz var. Onlar biliyorlar kendilerini. Niye? Çünkü liseden mezun olanlarla bu arkadaşların nereden mezun olduğuna bakılmaksızın herkes, diyelim altmış fen sorusu var değil mi?
elli tane çözdüyse fen puanı hesaplanırken diyelim sıfır virgül beş katsayısıyla çarpılıyor. İmam Hatipli'nin de sıfır virgül beş katsayısıyla çarpılıyor. Meslek lisesinin de, düz lisenin de, Yalova Lisesi mezununda. Bunlar geldi dediler ki bir dakika. Nasıl engelleyeceğiz İmam Hatiplerin tıp kazanmasını, mühendislik kazanmasını, işletme kazanmasını? Dediler ki bakacağız. Eğer meslek lisesi mezunuysa, yani İmam Hatip Lisesi mezunuysa onların çözdüğü soruların katsayısı sıfır virgül beşte değil sıfır virgül bir olacak dediler. Şimdi rakamla örnek verelim. Lise mezunu, düz lise mezunu bir öğrenci altmış fen sorusundan otuz tane çözdü. sıfır onda beş katsayısı normal katsayıyla çarpıldı misal. Kaç puan aldı? on beş puan aldı.
on beş puan.
İmam Hatip Lisesi mezunu katsayısını kaç yaptılar? sıfır virgül bir yaptılar. O da altmış fen sorusunun altmışını da çözdü. sıfır virgül bir ile çarptı, ne oldu? altı.
altı puan. Ona rağmen, full çözmene rağmen altı puan alıyorsun.
Bak, İmam Hatip öğrencisi fen ve matematikten bütün soruları çözse, liseden mezun bir adamın yarısını çözdüğü kadar puan alamıyor. Onun üçte biri kadar puan anca alıyor hepsini çözdüğü halde. Dolayısıyla puanı tıbba girmeye, hukuka girmeye, siyasala girmeye, mühendisliğe girmeye yetmiyor. Ya bu zulüm değildir, nedir ya?
Ya.
Bunu bu ülkeyi işgal eden adamlar yapabilir ancak. İngiliz işgal etseydi, Yunan işgal etseydi, din bu ülkede ilerlemesin diye İmam Hatip mezunlarını okulları da kapatamıyorlar. Din düşmanı açıktan denecek diye. Bu katsayı meselesini icat ederdi. İmam Hatipler önünü öyle keserdi. Şimdi lafı nereye getireceğim? yirmi sekiz Şubat'tan da beter bugünkü durum diyenler var. yirmi sekiz Şubat'ta şövalyelik yapıp da, başörtülerin haklarını savunup da, İmam Hatip'i savunup da bugün Erdoğan'a kızgınlığından dolayı ya bugünkü şartlar var ya yirmi sekiz Şubat'tan daha ağır baskı kurdu üzerimizde diyenlere söylüyorum. Bu katsayı adaletsizliğini, zulmünü kim kaldırdı? Erdoğan kaldırdı.
Sayın Erdoğan kaldırdı.
Başörtüsüyle üniversiteye giremeyen öğrenciler şimdi polis de oluyor. Silahlı kuvvetlerde subay da oluyor.
Milletvekili de olabiliyorsunuz artık.
Hakim de oluyor, savcı da oluyor. Nasıl oluyor Erdoğan'ın dönemi yirmi sekiz Şubat'tan daha beter oluyor ya? Hiç mi insafınız kalmadı?
Düşmanlıktan gözleri kör olmuş onların.
Hiç mi vicdanınız kalmadı? Hiç mi utanmanız kalmadı?
Evet.
Şimdi gelelim böyle bir
Bakın bu görüntüleri, yani ibretlik görüntüler bunlar. Yani o dönemde başörtülülere yapılan zulmün Bunları nasıl açıklıyorlar acaba yani? Hala bunları yapanlar da
Bak, bunu hala savunuyor.
hala savunuyorlar.
İstanbul Üniversitesi'nin eski rektörü doğru yaptık diyor.
Doğru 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 savunuyor.
Bak bu, bu başörtü zulmünü Sayın Erdoğan da açıkladı meydanda.
İkna odaları kurdular.
Yapan İstanbul Üniversitesi rektör yardımcısını C H P milletvekili yaptı biliyor musun? İkna odaları kuran.
E, klasiktir, bütün darbecilerin buluşma noktası maalesef C H P oluyor.
Yani ben hakikaten şu döneme yirmi sekiz Şubat'tan beter diyenlere Nur Serter'in C H P milletvekili yapılmasına neden bugün hiç dokunmuyorlar, değinmiyorlar?
Nur Serter.
Bir de üstelik Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşünü bu şahıslar adalet yürüyüşü, cesur yürüyüş diye de övdüler biliyor musunuz?
Ya. Aslında işte bu yirmi sekiz Şubat sürecini e, Sayın Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmaması için düzenlenen sözde Cumhuriyet mitinglerinde de biliyorsunuz sürdürmeye çalıştı. Nur Serter de orada başrolü oynadı.
yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi kendi ifadeleriyle, inanınız bana yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, on iki Eylül darbelerinden kelimeyi seçerek kullanıyorum. Daha aşağılık bir darbedir. İnsan onuruna darbedir. Ve tankları Sincan'da Hürriyet gazetesi çekemediği için görüntüleri ikinci defa yürüttüler biliyor musunuz? O şeyler ee, Fadime Kalkancılar bilmem ne, Ali Kalkancılar, Fadime Şahinler, Müslüm Gündüzler.
Tekrar yürütüyorlar. Evet. Ali Kalkancı. Büyük tiyatro.
Evet. Şimdi medya
Biliyorsunuz medyayı yanına alarak baskın yaparak güya mütedeyyin kesimi nasıl gösteriyorlar.
ha ha FETÖ'yle ne ilgisi vardı bunun?
Evet, onu da onu da hatırlamak lazım aslında.
Bak onu da şimdi C H P milletvekili olan Tuncay Özkan o zamanlar televizyon yöneticisiydi. Kendisi anlattı birkaç ay önce televizyonlarda. Şimdi hiçbirimiz FETÖ bağlantısını yirmi sekiz Şubat'ın bilmiyorduk. Çünkü öyle bir e, şeytani plan uyguladı ki Fethullah Gülen, sanki yirmi sekiz Şubat'a karşıymış fakat elinden bir şey gelmiyormuş gibi yapıp rahmetli Erbakan'ın üstüne yüklendi. Fakat şimdi şimdi öğreniyoruz. Eğer Tuncay Özkan bunu açıklamasaydı biz gene bilmeyecektik. Hı? Neyi açıkladı Tuncay Özkan televizyonda? Çağırdım muhabir arkadaşımızı. Dedim ki adamın yatak odasında sizin ne işiniz var? Gazeteci dediğiniz adam elinde kamerayla Müslüm Gündüz'ü kapısının önünde bekler mi? Bizim böyle bir görevimiz yok dedim. Dedi ki Emniyet İstihbarat Şube Müdürü aradı. Burada çok önemli bir operasyon yapacağız. Hadi gelin bu operasyonu çekin dedi. Biz de gittik. Sonra da ortaya çıktı ki dönemin istihbarat şubesinin müdürü kim? Ali Fuat Yılmazer.
Evet.
Şu emniyetteki en meşhur FETÖ'cü.
FETÖ'cü.
O zamandan bakın dışarıya karşı başörtüsü füruhattır, okuma hakkınız yanmasın, başınızı açın, affedersin ondan sonra yakalanmamak için başınızı diye her tarafınızı açın dedi. O zamanlar hep insanlar iyi niyetle okuma hakları yanmasın bunların. Madem böyle bir zulüm var, başlarını açsınlar, okusunlar, sonra gene örterler. Sonra örtme ne ya? Bikiniyle onları gizlemek için plajlara gönderdi.
Evet.
Subayların gittiği plajlara. Şimdi Fadime Şahin, Müslüm Gündüz kurgulamalarını yapanlar, Ali Kalkancı kurgulamalarını yapanlar da FETÖ'cü çıktı. Nasıl Gezi olaylarında FETÖ'cüler çıktıysa, on yedi yirmi beş Aralık'ta FETÖ'cüler çıktıysa, MİT krizinde FETÖ'cüler çıktıysa, MİT tırlarının durdurulması FETÖ'cüler çıktıysa baştan beri bir darbe için hazırlanmışlar. Ha, ama hocam işin içerisinde FETÖ varsa Amerika'nın da olması lazım.
O ayan beyan.
on beş Temmuz'da. Şimdi onu açıklayacağız. Bak ben bunu birkaç defa söyledim. Belki de yirmi sekiz Şubat'ın en önemli itirafını gazeteci Cengiz Çandar yaptı. Şimdi nerede bilmiyorum. Onun adına da üzülüyorum. Yani yirmi sekiz Şubat'ta e, doğrunun yanında yer alan Cengiz Çandarlar, Altanlar şimdi neden bu kadar savruldular? Neden Erdoğan düşmanlığı bu kadar onların vicdanını kararttı? Bunlar vicdanlı insanlardı. Bunu on altı Nisan iki bin on ikide söylüyor Cengiz Çandar Neşe Düzel'le röportajında. Ne diyor? Bir daha tekrarlıyorum bak seyircilerimize. yirmi sekiz Şubat'ın aslında ne olduğunu Cengiz Çandar'ın anlattıkları dışında hiçbir şey anlatamaz. Okuyorum. Soruyor Neşe Düzel. Siviller kim diyor yirmi sekiz Şubat'ta postmodern darbesi oldu ya.
Hı hı.
Cevap veriyor Cengiz Çandar. İş dünyası, siyasetçiler, yargı, üniversite camiası, üniversite öğretim üyeleri, kitle örgütleri, sendikalar, odalar ve en önemlisi medya. Medya bu ülkede her zaman darbelerin meşrulaştırıcısı, savunucusu olmuştu ama yürütücüsü olmamıştı. Medya yirmi sekiz Şubat'ın yürütücüsü oldu. Bak, çok önemli bir şey.
Doğru.
Kimler vardı sivil kuvvetlerin içinde? Sayıyor. TESK, TİSK, DİSK, TOP, Türk İş.
Beşli çete.
Beşli, Mahşer'in beş atlısı.
Evet. Evet.
Bak TİSK ne?
O günlerde hemen açıklama yapmışlardı yirmi sekiz Şubat M G K bildirisinden sonra.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu. Türkiye'nin en büyük sendikaları bunlar.
Evet.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu. Tabii o günkü yöneticilerinin kastedildiğinin altını çizelim.
Tabii.
Yanlış anlama olmasın. TİSK, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu. DİSK, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu. Dikkat buyurun. Dünyanın hiçbir yerinde işçi sendikasıyla işveren sendikası kol kola gitmez. Birlikte hareket etmez. yirmi sekiz Şubat'ta nasıl bağlamışlar? Nereden bağlamışlar? Şimdi çıkacak. En yukarıdan, en tepeden. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve Türk İş. Bunların hepsi beşli mahşerin atlıları. Evet. Şimdi Amerika bu işin içinde mi diyor? Soru. Cevap. Evet. Amerika yirmi sekiz Şubat darbesini destekledi. Soru Cengiz Çandar'a. Neye dayanarak söylüyorsunuz bunu? Cevap. Ben buna tanık oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yıllarında Amerika'daydım. Türkiye ile ilgili müşterek bir kitap yazımı projesine katıldım. Kitabın çeşitli bölümünün yazarlarıyla toplantı yapıyoruz. A B D'nin eski Ankara Büyükelçisi Morton Abramovich kitabın editörü. İsrail lobisinin düşünce kuruluşu Washington Enstitü'nün Türkiye bölümünün başında olan Alan Makovsky de toplantıda. Makovsky sık sık Ankara'ya gider gelir. Genelkurmay'a girer çıkardı. Kahve molasında Makovsky Abramovich'e sen yedinci kattaki toplantıda niye yoktun diye sordu. Birebir şahitlik ediyor Cengiz Çandar. Ben ne toplantısı diye merak ettim. Meğer on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedinin cumartesi günü, yirmi sekiz Şubat'tan iki hafta sonra, yirmi sekiz Şubat Milli Güvenlik Kurulu toplantısından iki hafta sonra on iki Mart doksan yedide Washington'da dönemin Dışişleri Bakanı Madeleine Albright'ın çağrısı üzerine Dışişleri Bakanlık binasının yedinci katında, Dışişleri Bakanlığı'nda Amerika'da yedinci katta, Dışişleri Bakanı da orada, Türkiye ile ilgili bir toplantı yapılmış. Bu toplantı yirmi sekiz Şubat kararlarının alındığı M G K toplantısından iki hafta sonra hazırlanmış. Hatırlayın, Refah Yol Haziran'da iktidardan gitti.
Bernard Levy, Paul Wolfowitz, Richard Perle hepsi toplantıdaymış. Bunlar Amerikan derin devletinin Yahudi lobisinin elebaşları.
Hı hı.
Saydığı isimler çok önemli. Bunların hepsi toplantıda var. Toplantı Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda yedinci katta yapılıyor. Ve toplantıdan çıkan genel eğilim diyor, doğrudan askeri bir darbe olmadan Türkiye'deki hükümetin gitmesi, buna karar verilmiş. Soruyor Neşe Düzel. Amerika Refah Yol'un gitmesini neden istedi? Bak seyircilerimiz en can alıcı soruya Cengiz Çandar'ın verdiği cevabı lütfen dikkatli dinleyelim. Amerika Refah Yol'un gitmesini kararlaştırmış bu toplantıda. Neden? Cevap veriyor Cengiz Çandar. Bu soruyu ben de sordum. Abramowitz cevaben dedi ki, Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerde yazılı olmayan bir kod vardır. Erbakan bu kodu bozdu. Dikkat, dikkat, dikkat. Abramowitz ne diyor? Amerika ne yapacağı kestirilemeyen ve kontrol edelim, edilemeyen müttefikten hoşlanmaz.
Evet.
Şimdi çıktı mı Erdoğan'dan da neden hoşlanmadıkları?
Sayın Cumhurbaşkanımızdan, evet.
Neymiş Amerika'nın gizli kodu? Amerika ne yapacağı kestirilemeyen ve kontrol edilemeyen müttefikten hoşlanmaz ya.
İstediği kadar halk seçsin, onlar için onların çıkarları önemlidir.
Neden Erdoğan'sız Türkiye istiyorlar? Kontrol edemiyorlar. Ne yapacağını kestiremiyorlar. Ama Erbakan'a, Refah Yol'a yaptıklarını da yapamıyorlar.